Başbakanımızla tabii ki paylaşacağız.
Sayın seyirciler, İstanbul'da ilginç bir festival vardı. Kan Bağışı Festivali, onlarca kişi hiç tanımadığı birini sağlığına kavuşturabilmek için sıraya girdi.
Biz kardeşiz diyoruz ya, aslında Türk Kızılay'ı da kan kardeşi yapıyor. Biz yeni kankalarımızı şu an bugün oluşturuyoruz.
Sıraya girdiler, kan verdiler. Kampanyaya katılan yüzlerce kişi tüm Türkiye'nin kan kardeşi oldu.
Trabzonlu vatandaşımızın kanını alıyoruz, Hakkari'liye veriyoruz, Hakkari'liyi alıyoruz, Tunceli'ye veriyoruz. Tunceli'nin kanını Erzincanlı'ya otomatikmen bizler artık hakikaten tüm Türkiye sınırları içerisinde tek bayrak altında kan kardeşi oluyoruz.
Dev çadırlar Çekmeköy'ün tam ortasına festival için kuruldu. Ama bu kez amaç eğlence değildi. Kızılay'ın kırmızı ayını görenler kan verdi.
Hedeflerimiz bugün 1000 kişi hedefimize ulaşmak. 1000 kişi tabii çok ciddi bir rakam. Bir günde 1000 ünite almak demek ciddi bir rakam oluyor.
Anlamıyorum. İnsanlar niye yani fazla kanını niye çöpe atar? Niye gitsin ki başka yere?
Kan vermenin önemi de anlatıldı.
Vücudumuzda kan yenileniyor, kan verdiğimiz zaman hücrelerimiz yenileniyor, daha sağlıklı kendimizi hissediyoruz. Damarlarınızda bulunan kanla başkasına yardımcı oluyorsunuz ve hayata bağlıyorsunuz. Aslında en büyük şey bu, faydası bu. Erkekler 3 ayda bir veriyor, bayanlar 4 ayda bir veriyor.
Festivale tam 39 dernek ve 3 spor kulübü destek verdi. Yoldan geçenlerin de katılımıyla bağışçı sayısı arttı. Hastanelerde kan arayan binlerce kişiye festival umut oldu.
Kan vermek kesinlikle çok sağlıklı bir şey, çok duygusal bir şey, çok manevi bir şey.
Bültenimiz burada.